Adem'e bakın, Adem olun diyor Allah. Adem'e bakın, adam olun, adamlığı öğrenin. Ne diyor bu ayette? Rabbena, ey bizim Rabbimiz. Zalemna. Allah Teala ne demişti? Ve la takraba zî şecerete fetekûnâ minez-zalimin. Bak bu ağaca yaklaşmayın, zalimlerden olursunuz. Şimdi Adem baba ne diyor şimdi? Rabbena, ey bizim Rabbimiz. Zalemna. Ya Rabbi biz zulmettik. Neye? Enfusena. Sana zulmedemeyiz. Gücümüz yetmez. Enfusena. Kendi nefsimize zulmettik. Ne diyorsun? Ağzındaki baklayı çıkar bakayım. Ne istiyorsun? Ve illem tagfir lena. Ya Rabbi şimdi sen bizi bağışlamazsan. Sen bizi bağışlamazsan. Ve terhamna. Bize acımazsan. İfadelere bakın arkadaşlar. Acımazsan bize. Vallahi var ya aynısı bizim için geçerli ha. Hem de daha fazlası. Ya Rabbi sen şimdi bizi bağışlamazsan, bize acımazsan, bize merhamet etmezsen lenekûnenne, elbette ve elbette biz oluruz minel hasirin. Zarara uğrayanlardan, husrana uğrayanlardan, Ya Rabbi kaybedenlerden oluruz Allah'ım. Ne olur bize acı, bizi mağfiret et demiş. Güzel kulum benim. Sen şeytan gibi yapmadın öyle mi? Hatanı kabul ettin öyle mi? İkrar ettin öyle mi? Beni ululadın, yüksekliği, yüceliği, azimliği bana verdin, alçaklığı kendine aldın öyle mi? Bak ben şimdi seni nasıl ödüllendireceğim demiş. ثُمَّ اجْتَبَاهُ رَبُّهُ. Allah onu seçmiş. Peygamberlik nasip etmiş Allah. Oradan sonra bak ne kadar alçalırsan o kadar yükseltiyor Allah seni. Alçaldı Adem baba. ثُمَّ اجْتَبَاهُ Rabbu, sana peygamberlik veriyorum. Fetâbe aleyhi, tövbeni de kabul ediyorum. Ve heda, seni dosdoğru bir yola iletiyorum. Bir daha asla bana efendime söyleyeyim aykırı bir iş yapmayacaksın. Benim razı olduğum bir kulum olacaksın. Ebediyen senden razı oldum, memnun oldum. Seni seçtim. Adamsın, Adem'sin, peygamberimsin, dostumsun, velimsin bundan sonra demiş Allah. Ya Rabbi biz de ya Rabbi bu kadar günahımız. O bir ağaçtan bir kere yedi. Biz ne ağaçlar yedik. Biz ne ağaçlar yedik. Ne sütler döktük, ne çanaklar kırdık Allah'ım. Ama biz ya Rabbi madem bunu bize anlattın, bize buradan bir tüyo veriyorsun, böyle derseniz sizi de kabul ederim. Biz de diyoruz Allah'ım, eğer ya Rabbi biz nefsimize zulmettik. Eğer ya Rabbi şimdi sen bizi bağışlamazsan, sen bize acımazsan vallahi zarar ederiz ya Rabbi. Hem de öyle bir zarar ki ne ticaret zararı, ne okulda kalma zararı, ne başka bir zarara benzemez. Ebedi zarar. Ne olur Allah'ım bizi bağışla, bizi mağfiret eyle, bize acı ya Rabbel Alemin.